Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
F grubu ikinci maçımızda. Yani birçok başlık konuşabiliriz. Portekiz'e 3-0 da yenilebilirsiniz ama bu oyunu insan çok kabullenemiyor ya da bu kabullenişi çok kabullenemiyor. Oyunun içindeki mental yenilgiyi de kabullenemiyor. Detayları konuşuruz. Senin genel yorumunda başlayalım Erdal abi.
Genel yorumum şu Erbatur, bir yerimiz belli oldu bizim. Yani bizim yerimiz aslında işte Çekyalar. Orası, şu anda orası. Hedefimiz bir üst. Yani şu anda Avusturya'dan bile gerideyiz oyun olarak kabul edelim ki bayağı gerideyiz, bayağı bir gerideyiz. Öyle bir sıralama oluştu. Yani 4 ya da 5 büyük var yukarıda. Aşağıda başaltı dediğimiz işte Avusturyalar vesaireler.
Hı hı.
İşte biz oraya çıkmaya çalışmalıyız ilk etapta ama onun dışında şu anda alt gruptayız kabul edelim ki. Kazansak da kaybetsek de, turu geçsek de geçmesek de kabul edelim ki alt gruptayız. Burada bence asıl tartışmamız gereken, üzerine kafa yormamız gereken şu. Biz 2 sene önce Portekiz'de bir playoff maçı oynadık. Dünya Şampiyonası playoff maçı.
Evet.
Şimdi o maçta Portekiz'e karşı ne kadar varlık gösterebildik? Bu maçta ne kadar varlık gösterebildik? O maçtan bu zamana 2 sene geçti. Teknik direktör değiştirdik. Kadroyu gençleştirdik eyvallah.
Doğru.
Bu gençliğin biraz zararı oluyor bence. Özellikle son paslarda vesaire onu söyleyeyim ki bir heyecan hissediyorsun. Birçok anlara dikkat edersen çok acele paslar verdik, hatalı paslar verdik. Pozisyon olabilecek atakları yarım bıraktık. Ama ne olursa olsun biz nereden nereye geldiğimiz, 2 senede biz nereye gelmişiz? Aslında 2 senede hiç ilerleme kaydetmemişiz. Eğri oturup doğru konuşalım. Esas sorun bu. Yoksa yani Çekya'yı yeneriz, sonra bir maç yeneriz vesaire vesaire. Önemli olan şu, bizim bir yer belirlememiz ve bu orası da hemen böyle Fransa vesaire, Almanya onların bir altı olmalı. Yani bizim olacağımız yer orası olmalı.
Haklısın.
Biz şeye sıkışıp kaldık. Ekonomide orta gelir şeyi var ya.
Hı hı.
Biz oraya sıkışıp kaldık. Yani orayı bir türlü geçemiyoruz. Bir türlü o mesafeyi aşamıyoruz. Çok herkes şey üzerinden okuyor, oyuncu üzerinden okuyor. Ben öyle okumuyorum doğrusunu isterseniz. Yani bu bizi sıkıyor olması lazım artık ya. Yani hani Arda oynamadığı için falan yenilmedik. Yani ya da kaleci Altay olduğu için yenilmedik biz yani. Biz Portekiz'den daha çok daha geride olduğumuz için yenildik. Oyunun her anında bu belli olmadı mı? Her anında, yani her anında, oyunun her anında iki takım kalitesi arasında.
Çok net.
Kadro kalitesi demiyorum, oyun kalitesi anlamında iki takım arasındaki fark oyunun her anında belli değil miydi?
Kesin.
Biz abartmayı seviyoruz, olumluyu da abartmayı seviyoruz, olumsuzu da abartmayı seviyoruz.
Doğru.
Biz Gürcistan maçında hasbelkader kazandık.
Tabii canım, gol yiyebilirdik.
Hasbelkader kazandık.
Yani son bölümde Samet'in kafasından döndü, döndü gol oldu.
Biz elemelerde iyi maçlar oynamadık ya.
Kaleci yok.
Ya biz abartıyoruz, olumlu olarak da abartıyoruz. İyi maçlar oynamadık biz.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Barış Alper Yılmaz'a Premier Lig'den talip. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brighton, Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Barış Alper Yılmaz'ı gündemine aldı. İngiliz basınından The Telegraph, Premier Lig ekibi Brighton'ın Galatasaray'ın milli yıldızı Barış Alper Yılmaz'ı transfer etmek istediğini duyurdu. Premier Lig ekiplerinden Brighton, transferde rotasını Barış Alper Yılmaz'a çevirdi. İngiliz ekibinin gözlemcilerinin geçtiğimiz sezondan bu yana Galatasaray'ın yıldızının maçlarını takip ettiği ve transfere onay verdiği ifade edildi. Haber detayında Barış Alper Yılmaz'ın birçok bölgede forma giyebilmesinin altı çizildi. Barış'ın ada ekibinin yeni teknik direktörü Fabian Hürzeler önderliğinde devam eden transfer çalışmalarında listenin üst sıralarında yer aldığı belirtildi. 3-4-3 dizilişini benimseyen ve çok yönlü oyunculara ihtiyaç duyan Hürzeler'in birçok bölgede forma giyebilmesi sebebiyle Barış Alper Yılmaz'ı istediği duyuruldu. Euro 24'te Türkiye ile iki maçta forma giyen Barış Alper Yılmaz'ın performansıyla başka ekiplerin de dikkatini çekebileceği ve Brighton'a bu transferde rakip çıkabileceği ileri sürüldü. Galatasaray'da gençler için kapılar kapalı. Galatasaray'da geçen sezonu kiralık olarak başka takımlarda geçiren Yunus Akgün ve Emin Bayram'ın geleceği merak konusuydu. Yeni yabancı kuralı ve iki oyuncunun performansları sebebiyle gelecek tekliflerin reddedileceği öğrenildi. İki futbolcu için astronomik bir rakam gelmediği sürece teknik ekipte devam edilmesi gerektiğini düşünüyor. Galatasaray'dan sağ beke yeni hamle, Kumbedi. Şampiyon olan Galatasaray, gelecek sezonun transfer çalışmalarını hunharca sürdürüyor. Savunmanın sağının güçlendirecek sarı kırmızılı ekip şu ana kadar sonuca ulaşamadı. Aaron Wan-Bissaka ve Lorenzo Asignon'a teklif sunan Aslan, rotayı listede bulunan başka bir yıldıza çevirdi. Daha önce de gündeme gelen Lyon'un 19 yaşındaki oyuncusu Sael Kumbedi için yeni bir teklif sunulması kararı alındı. Teknik heyet ve scout ekibinin onayından geçen genç yıldız için önümüzdeki günlerde Fransız ekibinin kapısını çalacak. Sağ bek için yaklaşık 10 milyon euroluk bir bütçesi bulunan Galatasaray, Kumbedi'de de bu rakamı gözden çıkartmaya hazır. Fransa milli takımının geniş havuzunda yer alan Kumbedi, geçen sezon gözden çıkartıldığı Lyon'dan ayrılmayı düşünüyor. Oyuncunun Galatasaray'a olumlu yaklaştığı transferde önümüz günlerde hareketlilik olabilir. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri ise 7 milyon euroyu buluyor. 2022'den beri Lyon forması giyen Fransız oyuncunun 2027'ye kadar sözleşmesi bulunuyor.
Galatasaray'da Oğuz Aydın bekleyişi. Yerli transferine önem veren Galatasaray, Oğuz Aydın'da pazarlıkları sürdürüyor. Alanyaspor'a 3,5 milyon euro artı 2 oyuncu önerildi. 5,5 milyon euroya kadar düşen turuncu yeşilli ekiple aradaki fark biraz daha kapandı. Okan Buruk'un da kadroda görmeyi çok istediği 23 yaşındaki oyuncu da bu hafta olumlu sonuç alınması planlanıyor. Oğuz geçen sezon 38 maçta 13 gol ve 8 asistle şov yapmıştı. Gökdeniz Bayraktar Galatasaray yolunda. Galatasaray, yerli futbolcu sayısını artırmak için hamleler yaparken, Bodrum FK'nın başarılı ismi Gökdeniz Bayraktar'ı da renklerine bağlamak için çalışmalara başladı. Takımının Süper Lig'e çıkmasında büyük pay sahibi olan 22 yaşındaki futbolcunun sarı kırmızılı kulübe yakın olduğu ifade edildi. Hem yerli kalitesini yükseltip hem de kademeli olarak yabancı sayısında denge kurmayı amaçlayan Cimbom'un Gökdeniz için Bodrum Başkanı Fikret Öztürk ve futbolcunun kendisiyle el sıkıştığı, imzaların an meselesi olduğu belirtildi. Son yıllarda genç futbolculara yatırım yapan Bodrum'un önceki sezon devre arasında Antalyaspor'dan kiralayıp ardından bonservisini aldığı Gökdeniz, Yeşil Beyazlılarla art arda iki final oynayıp Süper Lig sevinci yaşadı. Galatasaray'dan resmi görüşme, Seko Fofana. Gelecek sezon için transfer çalışmalarını yoğun şekilde sürdüren Galatasaray, orta saha pozisyonuna bir takviye yapacak. Aslan, rotasını Suudi Arabistan ekibi Al Nassr forması giyen Seko Fofana'ya çevirdi. Sabahın haberine göre Sergio Oliveira ile yola devam etmeyi düşünmeyen sarı kırmızılı kurmaylar, 29 yaşındaki fildişili futbolcunun menajeriyle temas kurdu. Detaylı bir mali araştırma içine giren Galatasaray'ın oyuncunun menajeriyle yaptığı görüşmede şartları sorduğu öğrenildi. Galatasaray'ın Seko Fofana transferinde kiralama seçeneğini de masada tuttuğu öğrenildi. Geçen sezon Al Ettifak ekibinde kiralık olarak oynayan futbolcunun Al Nassr ile 2026'ya kadar kontratı bulunuyor. Fransa adına milli takım alt yaş kategorilerinde oynayan, daha sonra tercihini fildişinden yana kullanan Galatasaray'ın transfer gözdesi Fofana, milli formayla 12 maçta 5 gol attı. Yıldız oyuncu, ülkesinde de öne çıkan futbolculardan biri olarak gösteriliyor.